TV8 ekranında yayınlanan Survivor 2023'te yarışan Barış Telli 24 Eylül 1989 tarihinde Kırıkkale'de doğdu. 4 yaşında geçirdiği trafik kazası sebebiyle sağ bacağını kaybeden Telli buna rağmen yılmadı, atletizm, tenis, futbol gibi branşlarda adından söz ettirmeyi başardı. Birçok farklı spor dalında Türkiye rekorları kıran Telli, Türkiye'nin de ilk bedensel engelli beden eğitimi öğretmeni oldu. İsmet Aydınlı İlköğretim Okulu'nda eğitim hayatına başlayan Telli burada jimnastikle tanıştı. 2005'te ampute futbol kariyerine adım atan futbolcu 2009 yılında 49 golle Ampute Futbol Süper Ligi'nde gol krallığı sevinci yaşadı. 2013 Türkiye Atletizm Şampiyonası'nda 100 metre koşu, yüksek atlama ve uzun atlamada 3 altın madalya kazanarak ülkemizi başarıyla temsil etti. 2014 senesinde de yüksek atlamada Avrupa ikincisi olarak gümüş madalyanın sahibi oldu. 2017 yılında Türkiye Milli Ampute Futbol Takımı ile Avrupa Şampiyonluğu yaşayan Telli, 2018 yılında 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası ev sahibi adayı Türkiye'nin Spor Tanıtım Elçisi, 2019 yılında UEFA tarafından Equal Game Tanıtım Elçisi, 2020 yılında ise Össur Marka Elçisi olarak seçildi.